Bizde ise Borsa İstanbul keyifsiz. Yani e, hatta böyle şu soruları ben dün sosyal medyada gördüm. Acaba dokuz binlerin altına da gitme riskimiz var mı yok mu diye. E, yani daha da böyle e, olumsuz bir yere mi gidiyoruz diye. Yani e, bilançolar geliyor diyeyim. Ben sözü sana bırakayım. Nasıl bir tablo var?
Evet, grafiklere birazdan gelirim ama e, dışarısı zaten çok önemli bir sıkıntı yok. Önce dışarıdan başlayayım. E, Trump özellikle belli gümrük tarifeleri konusunda anlaştığı ya da anlaşma yönünde ilerlediği yönünde açıklamalar var. E, o tarafta olumlu gelişmeler seyrediyor. En azından bizim kadar olumsuz bir görüntü yok orada. Görüntü o. Ama içerideki durum bilançolarla çok net şekilde şekilleniyor gibi görünüyor. Maalesef ki bilançolar çok iyi gelmiyor. Yani e, Türkiye, yani Borsa İstanbul'un bence en iyi bilançolarından biri olan Türk Hava Yolları'nın bilançosuna şöyle bir bakma gereği duydum. Yani jet yakıtı kadar personel <laughs> gideri var. Yani <laughs> nasıl bir giderdir bu? beş yüz milyon kar beklenirken bir sekiz zarar geldi üç ayda. Yani bunlar hoş şeyler değil. Hiç hoş şeyler değil. Yani ben doksanlı yıllarda Türk Hava Yolları yüzüne bakılmayan bir hisse senedi olarak hatırlıyorum. Yani zarardaydı, çok kötüydü. Sonra o Türk Hava Yolları'nı aldık, bir yerlere getirdik. Dünya yıldızı haline getirdik. Şu an dünyada sayılı hava yolları arasında bir prestijli bir hava yolu. Maalesef ki böyle devam etmesi. Türk Hava Yolları örneğinden gidiyorum. Bunun gibi bir sürü bilanço var. Yani Ereğlisi, bankaların çoğu böyle. Maalesef bilançoları iyi gelmeyince de e, yatırımcı neyi alacak? Şirketin karlılığını alacak.